Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şöyle ilmeklerini iki, iki, iki olarak atmış olduğum ilmeklerimi şu ilk ilmeğini örmeden alıyorum. üç buçuk milim şişim ile bir tane artma işlemi yapıyorum ve iki ilmeğimi düz yönden alarak kesiyorum. Bir arttırıyorum. Bir tane kesiyorum. Bir arttırıyorum. Bir tane kesiyorum. Bir arttırıyorum. Bir kesiyorum. Bir arttırıyorum. Bir kesiyorum. Bir arttırıyorum. Bir tane kesiyorum. En son kenar ilmeğine geldiğimde şöyle normal örüyorum. Modelimi çevirdiğimde kenar ilmeğini örmeden aldım. Arka yüzündeyim. Bir tane arttırdım. Ve iki ilmeğimi şöyle kendimden tarafa bakın olan ipi alarak kestim. Yani ön tarafta kesme yaptık. Yine arka tarafta da ipimi arkadan alarak kesme işlemi yapıyorum. Bir arttırdım, bir kestim. Bir arttırdım, bir kestim. Bir arttırdım, bir kestim. Bir arttırdım, bir kestim. En son kenar ilmeğini de ördüm ve sıramı böylelikle bitirdim. Şöyle kenar ilmeğini ördüm. Modeli bir kez daha tekrar edelim. Bir arttırdım. Tekrar ikisini bir kestim. Bir arttırdım. İkisini bir kestim. Bir arttırdım. İkisini bir şöyle kestim. Bir arttırdım. İkisini bir şöyle kestim. Bakın. Bu şekilde ilerliyoruz arkadaşlar. Ön taraftan kesiyoruz. Arka tarafa gelince arkadan kesiyoruz. Başında artma yaptık, sonunda yapmıyoruz. Eğer yaparsanız artma işlemi olur. Bu sefer de modelinizde arkadaşlar hiç e, hoşlanmadığımız görüntüler ortaya çıkar. O yüzden lütfen dikkat edelim. Modelin arka yüzündeyim. Tekrar edelim bir kez daha. Bakın. Şöyle ipi doladım. Tekrar iki ilmeği tersten aldım. Tekrar bir arttırdım. Kestim. Tekrar bir arttırdım. Bir kestim. Modelim bu şekilde tekrar ediyor. Ben şöyle hazırladım kamera arkasında sizler için.
Herkese çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Abone olmak ücretsizdir. Beğenerek, paylaşarak destek olursanız çok sevinirim. Bir dahaki örgülerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.